Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de yırtık kağıt efektini göreceğiz. Yırtık kağıt efekti bizim çok zorlanacağımız bir efekt değil. Üst üste çok fazla işlem gerektirmiyor. Maskelemenin ve gölgelemenin bir arada kullanıldığı bir efekt diyebilirim. Ama bunun için kritik araçlardan bir tanesi fırça aracımız. Fırça çeşitliliğimiz önemli demiştik. Fırça araçlarından şöyle aşağılarda kağıt yırtığına benzeyen fırçalarımız var. Bu fırçalarımızdan herhangi bir tanesini alıyorum. Şöyle seçtim. Birazcık küçülteyim. Boyutu şu an çok büyük görünmüyor. Evet, şöyle bir fırçamız var. Bu fırçamızla nasıl birkaç dokunuşta hemen yırtık efekti oluşturabileceğiz? Görelim. Şimdi öncelikle arka planda bir dergim var ve bu dergiye önce maskeleme yapmak istiyorum. Geldim ve maskeleme butonuma bastım. Şu an maskeleme kutucuğum açıldı. Bu beyaz alan üzerine ben siyahla dokunduğum her yer maskelenmiş, yani silinmiş gibi olacak ya da gizlenmiş desek daha doğru. Çünkü tam anlamıyla silinmiyor. Arka planda saklanmış gibi oluyor. Şu an fırçamı birazcık daha yön olarak değiştirmek istiyorum. Böyle direkt yatay olmasın. Biraz şöyle çaprazlık katmak istiyorum. Ve bu şekilde geldim, tıkladım. Tıkladığım anda dergimin tıkladığım alanı maskelenmiş oldu. Burayla işim şimdilik bitti diyebilirim. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi yapacağımız işlem, artık şu kağıt kenarları gibi görünen kısımlarda, şöyle göstereyim. Şu bölümlerde yırtılmış bir kağıdın beyaz kalıntıları da olmalı. Şu an çok keskin ve hiç kağıdımızın arta kalan beyaz kısımları yok. Biz buralara ufak beyaz kalıntılar da eklemek istiyoruz. O durumda ne yapacağız? Hemen yeni bir katman oluşturdum. Peki bu oluşturduğum katman, hemen deneyerek görelim. Acaba bunun üstünde mi olmalı, altında mı? Ve beyaz olması gerektiğini söylemiştim. Şu an siyah seçili. Beyazı seçtim. Önce yanlışını yapalım. Tıkladığım anda görüyorsunuz dergimin üstüne ekledi. Halbuki aşağıda olması gerekir ki şurada birazcık yaklaştırayım. Kağıt yırtılmış ve belli parçaları orada kalmış gibi bir izlenim elde edebilmek için. Aynısını aşağıdaki kısmı da yapıyorum.
Ve aynı katmanım üzerinde çalıştım. Şu an bir nebze olsun yırtık kağıt efekti oluşturabildik ama yeterli değil. Maskelediğim kısma, arka plana hemen bir fotoğraf taşıyorum. Bu karakterimizi aldım ve yerleştirdim. Şöyle arka plana doğru. Dikkat ettiyseniz beyaz bölümler kayboldu. Neden? Çünkü onların üstüne gelmiş. Hemen altına yerleştirdim. Katman sıralaması çok önemli demiştik. Şu an yeri fena değil. Ama hala içime sinmeyen bir şeyler var. Neden? Çünkü biz eğer üstte bir dergiden bahsediyorsak altta olduğu izlenimini verebilmek için bir miktar gölge katmalıyız ki üstte olduğu efektini verebilelim. Bunun için de gelip bu beyaz olan katmanıma çift tıkladım. Katman stili bölümünden gölge ekleyeceğim. Gölge bölümüne tıkladım. Işık bölümü fena değil, ışık açısı. Uzaklığını şöyle bir miktar artırıyorum. Yayılmasını biraz daha fazla artıracağım. Belirgin olsun. Boyutunu da biraz yükselttim. Bu miktar yeterli diyorum. Tamam'a basıyorum. Ve artık kağıdımın üstte olduğunu belli eden, arka plana da gölgesini veren bir efekt izlenimi elde ettim. Uzaktan baktığımızda artık sanki bir kağıt yırtılmış ve arka plandaki kısım görünmüş gibi bir izlenim verebildik. Zor bir işlem değil. Maskeleme, gölge ve katman sıralaması mantığıyla hemen pratikçe yapılabilecek bir işlem. Bunun için de fırça gerekli diyelim. Fırçayı da zaten ben dosyalar arasında yükleyeceğim. İsteyenler oradan indirebilirler. Yeni bir eğitimde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.